Sevgili izleyiciler, Beşiktaş TV ekranlarına hoş geldiniz. Kaptan Köşkü ile yeniden karşınızdayız. Bu hafta yine sürpriz bir isim bizlerle birlikte. Beşiktaş'ımızın 15 yıl boyunca formasını giymiş, Beşiktaş'ımıza kaptanlık yapmış. Unutulmaz yılların efsane kadrosundan, o kadrodaki muhteşem üçlüden Türk futbolunun sembol ismi Metin Tekin bizlerle birlikte. Hocam hemen başlamak istiyorum ben. Türk futbolunun sembol isimlerinden biri olarak Beşiktaş gibi büyük bir camiada ekol bir isim olmak nasıl bir his?
Vallahi onu çok planlı yaşayamıyorsunuz. Bunun pek hesabı olan bir şey değil. Bir kere bu iltifat dolu girişinizden dolayı ben teşekkür ederim. Böyle iltifatlarınızdan dolayı. Ya onu nasıl bir his oldu? Bir küçük bir çocuk futbola başlıyor. Futbol oynamak istiyor. Futbol tutkusu var. İşte yıllar geçiyor ve o işte belli yerlere geliyorsun ve Beşiktaş'ta buluşuyorsunuz tabii. Esas orada var. Kocaelispor'da ben yetiştim genç takımda.
Hı hı.
Beşiktaş'ta buluştuğunuz zaman zaten her şey o zaman başlıyor. Eğer bu ekol dediğiniz işte efsane dediğiniz şeyler Beşiktaş'ta buluşmanızla başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben de orada 15 sene oynama şansı bulmuş. Hakikaten çok önemli bir şey. Şimdi geriye dönüp bakıyorum. Ya 15 sene 3 büyük, büyük kulüplerde oynamak, Beşiktaş gibi kulüpte oynamak, 15 sene hele forvet oynamak çok zor işmiş. Hatta şimdi çok zor belki bizim o dönemki konjonktürde bunlar olabiliyordu futbol anlamında.
Hı hı.
Tabii çok çok bizim için çok hayatımızın en güzel günleri. Anlatabileceğimiz, ifade edeceğimiz en güzel günler tabii.
Hocam peki o zaman biz bu sembol isme şunu soralım. 90'lı yılların sonuna kadar futbol oynadınız. Yeşil sahada önemli bir isimdiniz. Futbol hayatınıza nasıl başladı?
Teşekkür ederim.
Ne zaman girdi hayatınıza futbol?
Futbol ben babam soktu tabii benim hayatıma. O dönemlerde 1960'larda, 64 doğumluyum. 60'larda tabii böyle futbol, spor tutkunu bir babanın oğluydum ben.
Hı hı.
Çünkü o dönemler futbola bakış bu kadar en azından ebeveynlerin çocukları böyle yönlendirdiği bir dal değildi futbol.
Hı hı.
Sokak aralarında oynanan.
Hı hı.
Maddi anlamda da herhalde bilmiyorum kazanımları çok olmadığı belki de.
Hı hı.
Ailenin çok yönlendirmediği bir alandı. Ben o konuda çok şanslıydım.
Hı hı.
Babam çok futbol tutkunuydu ve küçük yaşta yani futbola tanışmam doğduğumdan beri herhalde benim 10,5 aylıkken top sürerken resmim var veya 12 aylıkken top sürerken resmim var. Hatırlamadığım dönemlerle buluştu futbola.
Hı hı.
Ondan sonra devam ederek Kocaelispor minik takımı ve 1975'te eğer nasıl başladınız derseniz 11 yaşında bir Türkiye'de 7 pilot bölge seçilmişti.
Hı hı. Hı hı.
7 pilot bölgelerden biri de Kocaeli'ydi.
Hı hı.
Kocaeli'de bir teknik adam geldi. Orada bir seçmelere girdim. Teknik adam da Serpil Hamdi Tüzün'dü. O yüzden öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Beşiktaşlı meşhur bizim Serpil hocamız, milli takımlarda çalışan Serpil hocamız. Serpil Hamdi Tüzün'dü. O seçmelerde kazandım. Ve futbol hayatıma başladım. Kocaelispor minik takımında işte.
Hı hı.
Daha sonra o Serpil Hoca'yla birlikteliğimizden sonra beni genç takıma transfer etmek istedi. Beşiktaş genç takımına.
Hı hı. Hı hı.
Ama o dönemler olmadı. Çok küçüktüm. Ailemden ayrılmak istemedim. Çok kolay değildi o yaşlarda. Ondan sonra o ilk Beşiktaş'ı duyuşum veya Beşiktaş'la şeyim Serpil Hoca sayesinde olmuştu lise yıllarım.
Hı hı.
Ama sonra 18 yaşında Beşiktaş'a gelme şansı tekrar oldu. Ve gerçekleşti o zaman.
Hocam ben de tam bunu sormak istiyordum size. Çok genç yaşta Beşiktaş forması giydiniz, 18 yaşında. Beşiktaş'ta ilk buluşmanızı ve neler hissettiğinizi sormak istiyordum Beşiktaş adını duyunca.
Evet, 18'de. Çok yıllar oldu tabii. Ya Beşiktaş'ın duyunca tabii beni Anadolu'da futbol oynuyordum. Kocaelispor oynuyordum. Ama her şey o genç gibi.
Hı hı.
İşte genç bir takımda da oynuyordum. Üç büyüklerde oynamak büyük isteğimizdi tabii.
Hı hı.
Bizim hevesimizdi, hayalimizdi, hedefimizdi öyle diyelim.
Hı hı.
İşte o genç bir takımda oynarken genç bir takım finallerine gitmiştik 1982'de. Oradan dönüşte havaalanında Atıf Keçeci, Atıf abi, şimdi gazeteci Atıf abi, o zaman yöneticiydi.
Hı hı. Hı hı.
Beni havaalanından aldı. O zaman rahmetli Mehmet Üstünkaya'nın, başkanımız Mehmet Üstünkaya'nın yazıhanesine getirdi. Hatta Dorde Miliç o zaman beni görüp beğenmişti futbolcu olarak.
Hı hı.
Yazıhaneye girdik işte. Mehmet Üstünkaya baktı rahmetli başkan. Ya dedi, Miliç'e döndü. Daha çocuk dedi, Miliç dedi. Yani işte Miliç de o Yugoslav Türkçe karışımı bir Yugoslav Türkçesiyle.
Hı hı.
Ya çocuk çocuk ama iyi futbol çocuk bu başkan falan dedi. Döndü bana Mehmet Üstünkaya. İşte Beşiktaş'ta oynamak ister misin? Tabii başkanım dedim. Heyecanlandım tabii. O büyük bir şey bizim için. O zaman biz de seninle olmak istiyoruz. Beşiktaş'a gelmeni istiyoruz dedi. Çok heyecanlandım. Ondan sonra ve Beşiktaşlı. Ondan sonra 82 yılıydı. Ziya Hoca'nın, Ziya abinin 2 gol attığı Eskişehir maçı. Şampiyon olduğumuz maç.
Hı hı.
O sene şampiyon olduğumuz maçtı. O sene ben. Daha maça gidilecekti. Bir hafta falan vardı herhalde. Beni de maça davet ettiler hatta. Ben yok dedim, teşekkür ederim falan. O sene 82'de orada Mehmet Üstünkaya'nın yazıhanesinde imza atmadım yalnız ama Beşiktaş'a gelme sözü başladı.
Hı hı. Ama bu yolculuk başladı hocam orada.
Hatta onu bazen zaman zaman anlatıyorum. Babam benim çocukken Galatasaray'dı. Babam da Galatasaray'dı. Ben de Galatasaray tutuyordum.
Hı hı.
Ondan sonra böyle bir transfer konuşması oldu. Daha sonra işte babamla konuştuk falan. Sonra Galatasaraylılar devreye girdi. Sarı Naci falan vardı o zaman rahmetli Galatasaray'ın o abilerinden.
Hı hı.
Babamın da çok iyi arkadaşlarıydı. Bana geldi işte haber Galatasaray şeyi. Ya baba dedim, beni Galatasaray istiyor falan. Bunu anlatıyorum. Niye anlatıyorum? Çünkü herkes zannediyor ki bütün çocuklar Beşiktaşlılar, doğuştan Beşiktaşlı.
Hı hı. Hı hı.
Değil. Bizim o kuşaktan çocukken Beşiktaş'tan bir Zeki Önatlı vardı bizim. O da söylerdi ama çok inanmazdık. <laughs> Şey vardık. Herkes ama ondan sonra dedi ki babam baba dedi Galatasaray istiyor dedim falan. Beşiktaş dedi falan.
Hı hı.
İmza atmadım ben dedim. Söz verdik Metin dedi. Söz verdik. Ya beni 18 yıldır böyle yetiştirmiş. Söz verdik dedi.
Dedim ama imza yok falan. Mümkün değil dedi. Tamam baba dedim ben. O zaman ama söz vermenin nasıl bir değer olduğunu anlama açısından, bir babanın oğluna bir takım değerleri aktarma açısından benim çok hoşuma giden esasında bir şey.
Tabii.
Ve ben ondan sonra bir daha tabii herhalde yeni doğmuş Beşiktaşlılar kadar Beşiktaşlı olduk. O forma giyme şerefi, iyi ki de öyle olmuş.
İyi ki de öyle olmuş.
Hayatımdaki herhalde en doğru kararım. <laughs>
Hocam peki Beşiktaş'ımızın formasıyla çıktığınız ilk maçı hatırlıyor musunuz?
Tabii. İlk lig maçını hatırlıyorum.
Hı hı.
Samsunspor maçı 82 Aralık falandı. Benim çünkü lisansım hemen çıkmamıştı.
Hı hı.
Ben hiç top oynamadan, maç oynamadan şöhret oldum gazetelerde. <laughs> Gazeteler anladı. Sarı Fırtına diyorlar da kimse bilmiyor ama nasıl oynar, nasıl. <laughs> O enteresandır. Süleyman Korkmaz vardı Günaydın gazetesinde. Sadece antrenmana çıkıyorum Şeref Stadı'nda burada.
Hı hı.
Kimse benim nasıl futbolcu olduğumu bilmiyor. Bir şey, kimse bir şey ama Sarı Fırtınayız. Nasıl olduysa yani. O anda da şanslıydık tabii. Daha oynamadan böyle bir isminiz çıkmış, ismim çıkmıştı.
Hı hı.
Sonra Samsun maçı Aralık ayı herhalde sanırım. Yine Ziya Doğan'ın 1-0 attığı, Ziya abi de iyi gol atmış şimdi hatırladıkça. <laughs> Onun golle kazandığım Samsunspor Lig maçıydı. İlk Beşiktaş formasına çıktım.
Neler hissettiniz o maçta?
Çok şey tabii. Ya ilk defa bir profesyonel ligde. Ben çünkü Kocaelispor genç takımından geldim.
Hı hı.
Kocaelispor profesyonel takımında hiç lig maçı oynamamıştım.
Hı hı.
Benim ilk profesyonel kulübüm Beşiktaş'tır. Zaten 15 yılda Beşiktaş'ta oynadım sadece bir şeyde.
Evet.
Çok büyük bir heyecan tabii. Çok büyük bir heyecan duydum. Zaten galiba ligin son maçı mıydı? Ondan sonra bir Adana Demirspor maçı yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra Galatasaray'a karşı oynadık. 2-2'lik biten bir donanma kupası ama bu özel turnuvaydı.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu bir çocuğun işte heyecan dediğimiz şey 5-6 yaşlarında kendini bildiği zamanı söyleyeyim. Futbol denen bir oyuna tutkusu ve sonra Beşiktaş gibi bir büyük takımda sahaya çıkış. İşte aradaki o kaç yıl derseniz o hayallerin, hedeflerin daha ilk adımı tabii.
Evet.
Çünkü oynamak yetmiyor.
Evet.
Orada kalacaksınız, orada yaşayacaksınız, orada başarılı olmak zorundasınız.
Tabii. Evet.
İlk heyecanımla, o tutkumla tanışmıştım Beşiktaş.
Ne kadar güzel. Hocam peki şunu sormak istiyorum ben size. Sağ kanat ve santrafor olarak efsane olmuş bir isimsiniz.
Estağfurullah, ben efsane konusundaki fikrimi söylemiştim biliyorsunuz. Ama sembolizm tamam, o güzel. <laughs> O kurtarır da hakikaten efsane olarak Beşiktaş'tan bahsetmemiz lazım.
Tamam o zaman öyle söyleyelim.
Çünkü ben bakmıştım bir gün böyle efsane kelime anlamında yılların ötesine geçmek.
Hı hı. Hı hı.
İşte bilmem, o, hani Beşiktaş'la yaşarsınız onu. Çünkü işte atıyorum 100 yıl sonra bir çocuk Beşiktaş'ı merak edip aradığında bakar, tarihine baktığında sizle karşılaşır.
Evet.
Özel özel olmaz. O yüzden o lafı söylemiştim. Nasıl söylediysem <laughs> ama o düşüncedeyim ben.
Tamam hocam o zaman.
Ama yine de tabii teşekkür ederim böyle bir tanımlamanızdan dolayı.
Peki hocam o zaman şöyle sorayım. Sorumu hemen değiştireyim. Sizin istediğiniz gibi soralım.
Yok estağfurullah.
Sağ kanat ve santrafor oynamış bir isim olarak, Türk futbolunun sembollerinden biri olarak attığınız ilk golü hatırlıyor musunuz?
Ben attığım her golü hatırlıyorum. Çünkü az attım. <laughs> Vallahi Feyyaz falan zor hatırlar Ali Mali Fiko ama ben yok attım.
Az ama öz.
İlk golüm resmi maçta mı?
Hı hı.
Adana Demirspor'a attım ilk golümü. Evet, Adana Demirspor golü. İmkansız bir gol. Çizgiden enteresan bir goldü.
Hı hı.
Hani büyük beceri gösteren goldü.
Hı hı.
Yani öyle bir benim vuruş becerim çok fazla yoktu.
Hı hı.
Tabii yanlış hatırlamıyorum. Adana Demirspor ilk resmi golü.
Hocam bu bildiğimiz o meşhur Adana Demirspor maçı mı?
Değil, değil. 1-0 bitti bu maç benim hatırladığım.
10-0'lık olanla 1-0 biten.
Ya 2-1 ya 1-0 bitti.
Hı hı.
Yanlış hatırlayabilirim.
Hı hı.
Necdet abi de gol atmıştı galiba. İlk resmi golüm Adana Demirspor maçıdır.
Evet hocam.
Hatırlıyorum yani.
Peki o golü attığınızda neler hissettiniz? Nasıl bir goldü?
Ben her gol attığımda çok sevindim. Zaten herkes söylüyor. Zaten futbolun çok büyük bir, en büyük coşkusu o gollerde yaşanır.
Evet. Hı hı. Evet.
Tabii Beşiktaş'ta gol attım. Ondan 6 ay sonra gol atmadım ondan sonra. 6 ay gol atmadım. <laughs> İlk golü attım. Çok sevindim ama ikinci sevincim için çok beklemem gerekti.
Evet.
6 ay kadar öyle şey yapmadım, atamamıştım. Hatırladığım kadarıyla tabii, doğru hatırlıyorsam. Yani ben her golde çok sevinçtik. Yani bir de şuna inanırım yalnız, ben gol ve sevinç konusundan konuşuyorsak biz o zamanlar çok doğal sevinirdik. Yani kurgu yoktu bizde. İşte ben havaya sıçrardım galiba ve arkadaşlarımızla paylaşırdık.
Hı hı.
Şimdiki bakıyorum, tamam görsellik arttı, televizyon kabul ediyorum ama gol çok doğal bir şeydir.
Hı hı.
Onun da sevinci çok doğal olmak zorundadır.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdiki oyuncu arkadaşlar biraz, dünyada da böyle tabii, gol atmadan belki kurguları yaşıyorlar. İşte bir bireysellik çıkıyor ön plana.
Hı hı. Hı hı.
Biz takım halinde sevinirdik. O da benim çok hoşuma giderdi.
Evet hocam. Peki o zaman takım halinde demişken ben size şunu sormak istiyorum. Şimdi sizin oynadığınız yıllarda o dönemde unutulmaz yıllar, efsane bir kadro var ve bir muhteşem üçlü var. Metin Ali Feyyaz üçlüsü. Ve bu üçlünün işte bir lakabı var. Tribünlerde onlara özel tezahüratlar var.
Evet.
Bu üçlünün sırrı neydi?
<laughs> Sırrı bir kere Beşiktaş forması giymesidir. Tabii içinde Beşiktaş forması giymesi. En büyük sır odur.
Hı hı.
O Adana Demirspor maçıyla başlamıştır. Belki Feyyaz'la da Ali'yle de konuşursanız konuşmuşsunuz belki de. Onlar da aynı şeydir. Ondan sonra o maçla başlayan, ondan sonra üst üste 3 maç, 3 galibiyetimiz, üçümüz attık golleri.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii onu biz yapmıyoruz onu. Taraftarın şeyidir, Beşiktaş kamuoyunun camiasının, tribündeki taraftarın bir o zamanki bir şarkıyı bize uyarlamasıdır.
Hı hı.
Ama bunu her zaman söylüyorum böyle Metin Ali Feyyaz derken, biz o tezahüratın sözleri olmanın ve bu da biraz forvet oynamanın avantajları.
Hı hı.
O çok, çok daha büyük bir bestedir o.
Hı hı.
Çünkü biz 20 kişi çok önemli bir kadroyduk takım arkadaşlarımız.
Tabii, tabii.
Halimler, Şenollar, Zekiler, Şifo Ahmetler, Rıza Çalımbaylar, Kadirler, Ulviler. Yani orada Metin Ali Feyyaz futboldaki golün büyüsü ve forvet oynamanın avantajları o tezahüratın sözleri olmuştur.
Hı hı.
Çok çok önemli bir takımdır o.
Tabii.
20 kişilik bir takım.
Evet hocam, efsane bir kadro.
Yani hakikaten çok keyifli bir kadroydu. Hem çok paylaşabilen,
Hı hı.
hakikaten 20 kişinin de arkadaş olabildiği ve çok enteresan bir jenerasyon o dönemdi denk gelmiş.
Ben de bunu sormak istiyorum hocam. Şimdi saha içindeki bu muhteşem üçlü, bu muhteşem kadro saha dışında nasıldı? Yani o unutulmaz kadronun efsane isimlerinin arkadaşlığı mı saha içine yansıyordu acaba? Başarıyı arkadaşlık mı getiriyordu?
O zaman Rıdvan Dilmen'in, şimdi o zaman sevgili Rıdvan'ın Şöyle bir tespiti olmuştu o zaman ifade ederken Beşiktaş'ın başarısını. İşte genelde takımda başarı arkadaşlığı getirir, Beşiktaş'ta arkadaşlık başarıyı getiriyor diye böyle bir o zamanlardan beri herhalde bir yorumculuk şeyi varmış hocanın.
Ya. <laughs>
Çok güzel bir tanımlamadır bence o.
Evet.
Evet, herkes çok iyi. Tabii ki özel hayatımızda herkes 20 kişi beraber yaşayıp beraber paylaşmıyorduk ama o kampa girdiğim zaman çok güzel, çok ortak bir paylaşım vardı.
Hı hı.
Gordon Milne'in bu konuda şeyi vardı. İşte Fenerbahçe ilk şampiyonluğumuz.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç kere de anlatmıştım bunu. İlk şampiyonluğumu oynayacağız. Fenerbahçe maçına çıkıyoruz. Kim yenerse şampiyon olacak o sene.
Hı hı.
İşte Fulya'da kamptayız. 16 kişi o zaman, kadro 16 kişi. Uyuyamıyoruz tabii. İlk zor maç, herkes uyuyamıyor, konuşuyor, herkes 15, 14. Gittik Rıza Kaptan'a, saat 12 mi yarım mı ne? Rıza Kaptan'a gittik. Ya dedik kaptan biz uyuyamıyoruz ve biz çorbacıya gideceğiz takım hali. Dedi hocaya sorayım o zaman, tamam. Önce bir yatın uyuyun dedi de <laughs> tabii olmadı. Gittik Gordon Milne'e sordu. Dedi böyle böyle çocuklar şey işte 15 kişi. 16. kim dedi. İşte sonra Engin'di galiba, bizim kaleci Engin İpekoğlu. Onu da uyandırın öyle gidin dedi. Hakikaten Engin'i de aldık, 16 kişi gittik. Yani takım olmak arkadaşlık diyorsunuz. Takım olmanı çok güzel gösteriyor.
Evet.
Gittik. Gece 1.30'da gelindi yatıldı. Çıktığımız maçta da şampiyon olduk. İşte bir Fenerbahçe'ye yenip şampiyon olduğumuz maçtır bu. Ama beraber de gezdik tabii. Ali Feyyaz, Metin Ali Feyyaz'ın öyle bir yaz tatilleri vardır.
Hı hı.
Öyle baktığında tabii o zaman yurt dışına gitmek çok olağan bir şey değildi.
Öyle mi? Hı hı.
Hepimiz tabii yurt dışına işte tatilimiz olunca Bodrum'a, Marmaris'e o zamanın tatil yerlerine giderdik ama biz galiba 89 yılında mı başladık Ali?
Hı hı.
Önce bir Brezilya yaptık. Bir Brezilya seyahati Ali Gültiken'le ikimiz. Hem de bavulumuzu alıp hiç şey falan yok. Söyleyin bir organizasyon falan yok.
Hı hı.
Oraya gittik. Orada bizi güzel Brezilya'da sahilde ayak tenisinde 15'e 1 yendiler. 10 yaşında çocuklar. Biz Beşiktaş'ın böyle şampiyon kadrosu diye gittik ama 15'e 1 ayak tenisi vardı. 10 doları da verdik çocuklara. Geldik, öğrendik, boyumuzu aldık. Daha sonra Feyyaz Benel'i Uzak Doğu'ya gittik. Böyle bir ortak hem takım arkadaşı olarak ama biraz işte diğer dünyaları tanıma anlamında öyle bir özel hayatta paylaştığımız arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
Ama çoğu arkadaşımız da böyle.
Paylaşımlarınız oldu.
Mesela ben Rıza Çalımbay'la 15 sene aynı odada kaldık.
Ne güzel.
Yani hiç görmedik birbirimizi ama aynı odada kaldık. <laughs> Ben gece 12'de gelirdim, Rıza uyurdu. Sabah 10.30'da Rıza 7.30'da kalkardı. Görüşmeden 15 yıl oda arkadaşlığı yaptık kaptanla.
Ne kadar keyifli yıllar hocam aslında. Peki
Evet, tabii çok çok güzel yıllar.
hocam o yıllardan bahsetmişken ben Gordon Milne dönemine gitmek istiyorum. Çünkü o dönemde kadro dışı bırakıldığınız bir ara var.
Evet.
Ve o arada nasıl bir sevgi selidir ki açlık grevi yapan bir taraftar grubu var. Daha sonra
Teşekkürler tabii, o biraz tabii simgesel bir şeydi, evet.
hocam peki tekrar o dönemden sonra Gordon Milne'e kendinizi tekrar nasıl ispatladınız?
Şimdi olay öyle. Benim tabii ki Gordon İngiliz kültüründen gelmiş, Farklı bir teknik adam.
Hı hı.
Ben işte o zaman kendini yıldız futbolcu listesinde gören genç bir çocuğum.
Hı hı. Hı hı.
Genç, genç olarak bakın tabii.
Kaç yaşlarındaydınız hocam?
Bugün de yaşıyorum. O zaman 23 yaşında falan herhalde.
Genç.
23-24. Gerçi daha da genç var. Arda'yı biz 20 yaşında dünyanın en iyi, en doğru adamı yapmak üzere çalıştık. Adam 20 yaşında yani çocuğun heyecanları var, şeyleri var.
Evet.
Her neyse. Tabii benim de yanlış futbola bakışım. İngiliz'in biraz daha katı olaya bakışı ve biraz karşı karşıya getirdi Gordon Milne'le.
Hı hı.
Benim bir kupa maçında hakikaten büyük bir hatam oldu Gordon Milne'e. Bir hakaretim oldu açıkçası.
Hı hı.
Gordon da esasında normal olarak ve futbola bakarak beni kadro dışı bıraktı.
Hı hı.
Dedi değil 16'da, o 24'e girme şansım yok. Ben profesyonel düşünüyorum Metin dedi. Bak kendine kulüp ara dedi, beni çağırdı sezon başında.
Hı hı.
Ben de mukavelem olduğunu Beşiktaş'tan, gitmek istemediğimi.
Hı hı.
Sen bilirsin dedi ama top oynayamazsın dedi. Tamam dedim, ben Beşiktaş'ta kalmak istiyorum. Böyle bir süreç oldu. O zaman şunu da anlatayım orada. Sonra beni Alp Yalman, Galatasaray Başkanı Alp Yalman aradı. Ben kadro dışı kaldığım yerde Alp Bey aradı.
Hı hı.
Çok saygıdeğer hakikaten çok başkandır.
Hı hı.
Tatko'daki binası eski, oraya çağırdı. Dedi ki madem sen, çünkü beni o zaman böyle şey lanse ediyorlar. Ya çok kötü işte, bir şeyleri bozuyor falan böyle. Yani, tamam dedi, o zaman Galatasaray'ın kapısı sana açık. Biz seni transfer etmek istiyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkür ettim ama ben Beşiktaş'ta ayağa kalkmak istediğimi ifade ettim. Ben Beşiktaşlı olduğumu, Beşiktaş'ta ayağa kalkmak istediğimi söyledim kendisine. O da aynen şöyle, çok doğru düşünüyorsun dedi. Haklısın dedi ama eğer olmazsa, bunu başaramazsan Galatasaray'ın kapısı sana açık dedi. Tabii bu çok önemli bir güvenceydi ama ben Beşiktaş'ta ayağa kalkmak istiyordum. Öyle böyle derken işte tekrar dönüşte kamptan beni kadroya almak zorunda kaldı. Siz anlattığınız şey taraftarın böyle bir isteği.
Hı hı.
Yani Metin olsun istiyorlardı kadroda.
Hı hı.
Onların bu isteğiyle ben kadroya girdim. Almak zorunda kaldı açıkçası Gordon Milne.
Hı hı.
Bazen bunları yaşar teknik adamlar. <laughs> Profesyonel hayatta var. Ve ondan sonra ilk Dortmund maçına çıktım arada. Dortmund maçına çıktım. Çok zor bir Dortmund maçı. Biz burada 1-0 kaybetmişiz.
Hı hı.
Maç başı hiç beklemediğim anda 11'e saydı beni oyuncular.
Evet.
İyi oynadım o maçta. Ondan sonraki 4 gün sonraki maç Adana Demirspor maçıdır. İşte benim Beşiktaş'a tekrar dönüş maçımdır.
Hı hı.
10-0 tabii çok enteresan bir skordur ama benim de aynı zamanda Beşiktaş'a tekrar döndüğüm maçtır. Ve o sene de şampiyon olduk. 3 şampiyonluğun ilk ayağıdır ve ondan sonra üst üste 3 sene şampiyon olduk.
Hı hı. Ne kadar güzel hocam.
Tekrar ayağa kalkabildim Beşiktaş'ta ve yıllar o şampiyonluklarda yaşama şansım oldu.
Evet, güzel bir geri dönüş olmuş. Çok güzel hocam. Peki anılara gitmişken ben size birkaç maç sormak da istiyorum.
Tabii hatırlayabilirsem.
Adana Demirspor maçı, tarihi bir skor var.
Evet, evet.
O maç içinde yani kendinizi ispatladığınız bir maç olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii benim için ilk öncelikli amaç oydu.
Nasıl bir maçtı hocam? Biraz hatırlayalım mı? Hatırlatmak ister misiniz?
Çok bol gollü bir maçtı. <laughs> Ali Sami Yen'deydi hatırlıyorum. Yağışlı bir gündü. Hiç yabancı oyuncumuz yoktu o gün ilk 11'de.
Hı hı. Hı hı.
Öyle o özellikleri hatırlıyorum. 11 Türk oyuncusu vardı o zaman. Şimdi çok bahsediliyor yabancı Türk oyuncu.
Hı hı.
11 Türk oyuncusu vardı. Dediğim gibi benim için öncelikli amaç tabii skor kazanmak ama Beşiktaş da ayağa kalkmaktı.
Hı hı.
Bu şansı iyi kullanabilmekti.
Evet.
Yanlış hatırlayabilirim ama 3-0 mı bitti devre, 4-0 mı? 2 tane ben attım gol. Tabii büyük bir coşku benim için de.
Tabii.
Zaten ben 3 tane 2 tane attıysam belli ki bir skor gelecek. Yani farklı ben attıysam 2 gol.
10-0'a kadar geldi skor. Adana Demirspor'da ama Muharrem abi vardı. Sol bek oynardı o maçta. Libero oynamış. Benim çok korktuğum bir sol bekti. Sert bir oyuncuydu Muharrem abi. Yeter dedi. Yeter artık, yeter dedi. Hatta biraz da öyle bir <laughs> argo ile beraber söyledi. Yeter artık dedi. Tamam abi dedik biz de. <laughs> Tamam abi gerçi ama çok geç olmuştu tabii. Bunu söylemesi çok geç olmuştu. 10-0'dı. Tabii oluyor böyle skorlar ama çok enteresan.
Evet.
Bakalım günümüzde olması çok kolay gözükmüyor artık.
Evet, tarihi maçlardan biri gerçekten.
Günümüzde. Evet. Çok güzel, kolay iş değil.
Büyük bir tehlike. Metin ve gol.
Peki hocam, ben size şunu sormak istiyorum. Beşiktaş'ımıza kaptanlık yapmış bir isimsiniz. Kaptanlık bandı size nasıl verildi?
Evet. Verilmedi. <laughs> Rıza Hoca'nın nasıl olduysa sakatlanıp bir maça çıkmamasıyla oldu.
Öyle mi?
Şimdi şunu vurgulamak istiyorum onu. Tabii benim Beşiktaş'ta 3 dakika bile kaptan çıkmak hakikaten çok önemlidir. Bir maçta çıkmak önemlidir ama şunu ayırt edelim, haksızlık etmeyelim.
Tabii. Tabii.
Kaptan çıkmakla kaptan olmak farklı şeylerdir. Ben Beşiktaş'ta hiçbir zaman kaptan olmadım. Kaptan çıktım.
Hı hı.
Ama kaptan olanlar vardır. Gerçek yani kaptanlık yapanlar vardır. Bir Rıza Çalımbay'dır Beşiktaş kaptanı. Bir Samet Aybaba'dır. Bir Sanlı Sarıoğlu'dur bizim bilmediğimiz ama tarihten gördüğümüz.
Hı hı.
Şifo bile tartışılır. Şifo da kaptandır tamam.
Hı hı.
Ama ben Beşiktaş kaptanı olmadım. Beşiktaş kaptanı olarak sahaya çıktım. Çünkü sevgili Rıza varken hakikaten her şeyle bunu hak ederken onun oynamadığı zamanlar birkaç maçtır herhalde. Bilmiyorum sayısı kaçtır Beşiktaş kaptanlığı.
Hı hı.
Onu vurgulama, o ayrımı yapmak lazım. Bizim dönemin kaptanı Rıza Çalımbay'dır.
Peki hocam. Hı hı.
Yani her şeyiyle, liderliğiyle, her şeyiyle bunu hak eden bir kaptandı.
Hı hı.
Ama benim de tabii Beşiktaş takımının başında sahaya çıkma şerefim, onurum oldu.
Hı hı.
Ondan da çok mutluyum.
Hı hı.
Bir kere de A milli takım kaptanlığı yaptım.
Hı hı.
İsveç maçında.
Hı hı.
Dediğiniz gibi. O yüzden ben kaptanlığı anlatamam Beşiktaş'ta. Kaptan çıkmayı anlatabilirim. Tabii o çok keyifli bir şey.
Peki hocam.
Çünkü Rıza bize izin vermiş. Sakatlanmış mı? Yok. Oynatmadı galiba. Evet. Christoph Daum oynatmadığı bir maçtı Rıza'yı.
Öyle mi?
O çok bozulmuştu. <laughs> Oynamadı. Çünkü Rıza herhalde ya hayatında bir kere ya iki kere yedek kalmıştır.
Evet, kendisi Rıza hocamız bize konuk oldu ve kendisi de anlattı. Sakatlandığı maç hiç yok bildiğimiz kadarıyla.
Çok azdır, çok azdır herhalde.
Evet.
O yüzden biz de o kuşağın oyuncusu olduğumuz için kaptanlık şansını birkaç maç izin verdi arkadaş bize.
<laughs>
O kadar çıkabildik.
Peki hocam. Peki hocam, o zaman şunu soralım. Yani futbolda bu kadar değerli bir ismi biz soralım. Sormadan geçmeyelim.
Futbolun adı Kaptan Köşkü de yani çok köşklük kaptan değil. Öyle birkaç maç çıktık şeyde kaptan.
Yok hocam, yani sizin isminiz yeterli bizim için.
Evet. Ya sağ olun. Sağ o açıdan söylemiyorum ama o önemlidir kaptanlık konusunda.
Tabii ki. Peki sizce bir futbol takımının kaptanının sorumlulukları nelerdir hocam? Öyle soralım.
Şimdi onu söyleyecektim. Hatta yıllarca kaptan çıkabilirsiniz takıma ama kaptan olmak başka bir şey.
Hı hı.
Bir daha o da vurguluyorum.
Evet.
Ha, ben birkaç maç çıktım. O yüzden söylemiyorum ama kaptan olabilmek Farklı bir misyondu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sahip kaptan çıkmakla kaptan olmak ayrı.
Hı hı.
Yıllarca çıkanlar da oldu, kaptanlık yapamadılar. Tabii bizim dönemimizde çok daha önemliydi. Çünkü hala bir mahallenin abisi rüzgarları esiyordu esasında. Takımda hiyerarşi vardı.
Hı hı.
Çok da tasvip etmediğim halde, oyun sahadaki tasvip etmediğim halde, ilişkilerde olabilir de o kaptan hakikaten kişiler, takımdaki insanlar onu kaptan olarak görürdü.
Hı hı. Hı hı.
Kendi liderleri olarak görürlerdi.
Hı hı.
Onu yaşamak çok kolay değil. Ve onu da tabii kaptanın kişiliği de belirler biraz. Size o kaptanlık verilir. Ama siz o kaptanlığı yapıp yapamadığınız size bağlıdır.
Hı hı.
Sizin davranışınıza, sizin misyonunuza bağlıdır. Bizim dönemimizde kaptanlık dediğim gibi çok önemli bir misyondu. Gerek taraftarın bakışıyla da, basının bakışıyla da, oyuncu kadrosunun bakışıyla da kaptanlık çok önemli işti.
Hı hı.
Şimdi birazcık daha bu profesyonellikte kaptanlık aynı ağırlığı var mı bilemiyorum. O yüzden şu an için bir şey 17 yıldır oynamıyorum çünkü.
Şimdi bu yıllardan konuştukça aslında sormak istediğim birçok anı var. Ben size şunu sormak istiyorum. Tarihte eşi benzeri, bence eşi benzeri olmayan belki de yoktur. Ordu Spor maçında kalecinin elinden aldığınız bir top var ki ve bu gol oluyor. Bu nasıl bir an?
Evet.
Nasıl bu hamle aklınıza geldi?
Oğlum bazen internete giriyor, oradan YouTube'dan seyrettiriyor bana o sahneleri.
Çok efsanevi bir şey aslında.
Kendisi o YouTube'dan birkaç kere olmuş galiba, tam bilmiyorum ama bir hakem hocası Talat Tokat vardı o zaman bizim hakemimiz.
Hı hı.
O maçın hakemiydi pardon.
Hı hı.
Başka bir hoca o olayı anlatmıştı. İşte kaleci tek elle tuttuğu zaman topu kafayla müdahale edebilirsiniz gibi bir bilinçaltında kalan bir kural vardı.
Hı hı.
O an o sahne oluştu. Ve ben de o kafayı alıp tek elle tuttu Hüsnü. Genç bir takımdan da arkadaşım benim, orada spor kalecisi.
Hı hı.
Tek elle tuttu ve kafa hamlesini yaptım, aldım ve Kovacevic, bizim santrforumuz Kovacevic golü yaptı. Hakikaten ondan sonra hiç yaşanmış bir olay olmadı. Ama kural değişti ondan sonra faul olarak nitelendirildi. Bu 6 saniye kuralı çıkınca kalecinin elinden çabuk uçurtma çıkarması için o kural değişti.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum başka örneği var mı? Ben çok yani resim olarak göremedim.
Değil mi?
Hiç yani
Yani çok ilginç bir hamle aslında. O an onu bir şekilde pratik bir şekilde kullanmanız da aslında.
tabii çok çok yaşanacak bir şey değil. Kalecinin o hatayı yapacak, siz o anda orada olacaksınız, onu düşüneceksiniz.
Tabii.
Çok fazla değişkenin birleşmesi lazım.
Evet, çok anlık saniyelik işte
Evet. Nereden aklınıza geldiyse.
bu da futbol ve zekanın birleşimi diyelim o zaman.
Yani çok zeka demeyelim buna da yani zeka.
Yetenek ve zekanın. <laughs>